Mustafa öne oturunca ben de arkaya şutlandım kızlar. Hoş geldiniz. Yeni, yeni videomuza, kanalımıza sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız çok iyiyiz. Bugün bayramın ikinci günü. Tekrardan nice güzel bayramlara inşallah. Ambulans da geçiyor. Allah acil şifalar versin. Şimdi kızlar, e, Mustafa, ben, Mikail, e, Ikea'ya gidiyoruz. Demiştim size şey komodini alacağım diye. Orada şöyle bir bakınalım, gezinelim. Ikea seven arkadaşlarıma da e, yeni gelen ürünler yine varsa yine çekim yaparım. E, biraz da Mustafa da böyle babasıyla alışveriş falan yapacaklar. Orada ben gezinirken. Bugün böyle tek başıma Ikea'da gezeceğim. Baba oğul ayrı takılacak, ben ayrı takılacağım. Ikea'da görüşürüz canlar. Ben niye böyle sanki yeni kanal açmışım gibi böyle bir heyecanlı, bir tuhaf konuştum. Aslında açılış konuşmasını pek beğenmedim ama artık neyse. Şöyle ne kadarmış bu? on iki on üç T L. Mumluk. Şuna da telefonu siliyorum. Hoş geldiniz kızlar Ikea'ya. Hadi bakalım. Hemen ilk karşıma çıkan şu göstereyim dedim. Şimdi e, burada böyle yatak odaları falan dizili. E, şuna baktım ama bu biz bunu ilk başta bir beğendim ama sonra vazgeçtim. Şöyle tekrardan bir bakayım dedim. Bu vazo ne kadarmış? Ee, bakalım. kırk şey kırk beş T L bu vazoda. Şöyle kızlar. Bir de bu renkte bir komodin var ama bu da olmaz. Bir de şunu da göstereyim size. Bakın şu şifonyer. Bunları böyle ayrı ayrı alıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. Bir de bunu e, şey yapanlar da var. Konsol olarak kullananlar da var şöyle. Üçlü alıp kocaman. Şu kısmı da göstereyim bakın. Bakın şöyle de güzel yapmışlar. Yani konsol olarak da düşünebilirsiniz. Ee, bunun parça olarak da e, altı çekmeceli sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz bin T L. Böyle. Şu da yeni gelmiş. Bunlar bakın böyle iki tane sehpa var. Ee, bunun da fiyatı sehpa ikili setmiş bu. Ha böyle. Fiyatı da düşmüş iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Bazı ürünlerde indirim var.
Kızlar bakın şu sehpayı göstereyim. Ee, bu da iki bin beş yüz doksan dokuz T L. Uzak çekim yapayım daha güzel olsun. Sonra bu fiskos, e, bin iki yüz doksan dokuz T L. Şu çok güzel. Yani şunu cidden çok beğendim. Şöyle tepsi sehpalar. Buna mesela çiçek falan da koyuyorlar. Bu da bin altı yüz doksan dokuz. Bu da ikili olarak satılıyor. Bunun beyazı da var. Beyazı da çok güzel. Hatta bunun yuvarlak siyah, e, sehpası da var. Böyle hani üçlü alıp da takım yapabilirsiniz. Bu da dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Şöyle sepetli var. Bunun fiyatı düşmüş. iki bin üç yüz doksan dokuza düşmüş. Şöyle. Ee, şöyle sehpalar. Şu benim salondaki sehpaya benziyor. Bakın ne güzel yapmışlar. Hani dediğim ikili sehpa var ya, bakın. Böyle yuvarlağı da var. İşte bahsettiğim o. Bir de şöyle, e, sehpa, sehpa setleri. Şöyle kutulu filan. Geçen gün hani A yüz bir'den aldım ya. Bakın burada fiyatı yüz otuz dokuz T L. E, şu sadece, ama bunun gerçekten de plastiği güzel. Benim aldığım ama sonuçta içine işte deterjan, meterjan bir şeyler koyuyorum. Şu da yüz kırk dokuz T L ama bu, e, kızlar bu kapaklı. Şöyle. Şöyle bakın. Böyle. Şu vazo ne kadar? Vallahi fiyatını göremedim. Ee, dolap bölümündeyiz. Ay nasıl açılıyor bu? Şuradan ama. Heh, şöyle. Bakın. Geçen gün, e, arkadaşımız Zekiye bunlardan aldı. Ben zaten şu suplaları çok beğeniyorum. Amerikan servisleri, supla diyorum. <laughs> E, yüz yetmiş dokuz T L kızlar. Şöyle bakın. Şimdi ihtiyacım doğrultusunda alacağım için, yoksa hani alacağım bunlardan da şimdilik bir kalsın. E, çok da açılmak da istemiyorum. Yemek masalarını zaten her geldiğimde çekiyorum kızlar. O yüzden çekmeyeceğim. Hemen hızlı bir şekilde geçiş yaptım.
Şimdi düzenleyici bölümlerin oradayız. Ee, otuz iki otuz bir bu benim çekmeceme otuz otuz bir olması gerekiyordu makyaj masası. Gerçi onları ben aldım da. Şöyle yirmiye elli kızlar. Şöyle ee, yüz otuz dokuz T L. Dur bakayım, dur bakalım. Şöyle bakın. Çatal bıçaklık yüz dokuz T L. Şu da e, şey olarak büyük, uzunluğu yirmiye elli. Burada biraz vakit kaybedeceğim. Hmm. Şimdi numarasını çektim. Şöyle raf kısım. Fiyatı da iki bin yedi yüz doksan dokuz. Ama Ikea'nın sitesinde iki bin beş yüz olarak gördüm. Şöyle e, ondan sonracığıma böyle sepette koyabilirsin hani arasına hasır. Şöyle kızlar. Bakın böyle de yapıyorlar. Ondan sonracığıma bu şekilde de oluyor. Böyle komodim var. Bundan vazgeçtim. Şöyle sarı renk var, siyah var. Şunu da istemedim. Yani o en böyle zarif. Şu beş bin yedi yüz doksan dokuz T L. Şöyle var. Yani en güzeli olacağını düşündüm. Çekmece zaten her yer çekmece. O yüzden hani istemiyorum. Şu da çok hoş. Yani raflı, güzel. Kızlar kendi kendime çekim yapayım da şunu göstereyim size. Ee, şu vazoyu ben e, şey için düşünüyorum. Dresuar. Olmazsa yatak odasında bile kullanabilirim ama olur zaten büyük bir ihtimal. Beyaz şamdanlar da var benim. Beyaz şamdanlarla da nasıl olur? Bu yer herhalde. Bir de siyah şamdanlar da var. üç tanesi yedi yüz küsür lira. Şundan e, alıyorum. Bakın. Böyle. Şunu da göstereyim. Bu ne kadar biliyor musunuz? dokuz yüz bin T L. Küsuratı sayma. Hadi bakalım. Bazanın altına, e, gardırobun içine bu hurç büyük gelmişti bana. Fiyatı beş yüz yirmi dokuz. Ölçüsü de kızlar bu. E, benim alacağım ebat şu şekilde altmış beş, elli üç, on dokuz santime, santim. E, dört yüz kırk dokuz T L bunun fiyatı. Şöyle. Ben de fotoğrafını çekeyim de.
Aşağı kata iniş yaptık. Kavanoz açacağım. Bu gerekli mi Allah aşkına? Böyle görüyorum da. yüz dokuz T L. Bu ne kadarmış? Huni. yirmi dokuz T L. Ay ihtiyacım da var. Şöyle kızlar. Ikea'ya bu ürün de yeni gelmiş. Ee, buzdolabı içi, dolap üstünde düzenleyici. Bu da iki yüz yirmi dokuz T L kızlar. Mika yalnız bayağı kalın bir mika. Şunlar da böyle tezgah üstünde baharatları falan koymak için. Bakın iki yüz elli T L hediye çeki. İki aile ile her bin T L'lik züccaciye alışverişine tüm ürünlerde geçerli iki yüz elli T L hediye çeki. Tarihte bu. altı Nisan'a kadar uzatılmış. Şu vazonun tatlışlığını göstermek <laughs> istiyorum. Çok güzel. Şu tabaklar da kızlar aynı şekilde bakın. Bunlar yeni gördüm ben. Gerçi gördüğüm şeyleri de unutuyorum ya. Dün ne yediğimi unutuyordum. Şöyle. Valla bu seferki IKEA turu biraz hızlı oluyor. Çünkü başka yer, yere de uğrayacağım ben. Burada H and M var. Oraya da uğrayacağım. Aa, değişik kase. Ne olur ki bununla? Tabak çanak bölümündeyiz. Yedek tuvalet kağıdı koymak için beş yüz doksan dokuz T L. Şöyle. Şu da dört yüz yetmiş dokuz T L. Duş askısı beş yüz yetmiş dokuz T L. Bir şey düşündüm de <laughs> sonra vazgeçtim.
Şu güzel kombini paylaşmak istedim. Yeşil, limon sarısı ve turuncu. Şöyle çiçekle filan. Harika kızlar. Çok güzel. Sehpanın fiyatı e, iki bin yedi yüz doksan dokuz. Bu altı yüz yedi yüz T L. Küsurat hani şey düze vurduğumuzda bu da altı yüz T L. yedi yüz altı yüz. Çok güzel ama. Yavaş yavaş IKEA gezimizin sonuna geliyoruz. Yani geçen sefer geldiğimde de o kadar çok çektim ki. Bugün çok fazla bir şey çekmedim. <laughs> Bakacağım zaten. Böyle uygun ürünler aldım. Şimdi sehpa almak için ilerliyorum. Bir iki vazo bakacağım şimdi. Öyle kızlar. Arkadaşlar şöyle uzak çekim yapalım. Ee, şimdi Mikail'in e, ve benim çekmeceye hani atlet filandır e, böyle koymak için ölçü de hatta bir, bir tık daha büyük olsa bile olur. Şöyle bir düzenleyici üç yüz on dokuz T L ama hani e, bu aşağı kısımda zaten en çok fazla düzenleyiciler. Bunu beğendim. E, bugün almıyorum ama bir dahaki geldiğimde alacağım bundan. İşte aradığım bu. Atletini koy, çorabını koy, kemerini koy, kravatını koy. Çok güzel. E, şöyle de var. Mesela şöyle bakın. Beyaz renk var. Beyaz mı olsun, gri mi olsun? Valla ben griden yanayım. Temizliği filan uğraşma yönünden. Bakın bir de böyle keçe de var. Ee, şöyle bakın. Böyle de var. Sonracığıma şunlar. Ee, bunlar ne kadar? kırk dokuz elli T L bunlar. Şöyle bu ne? Masa düzenleyicisi. Oo, bayağı da ağır. Şöyle bu çekmecesi düzeni filan. Bunun yalnız plastik ama e, şöyle şey gibi böyle saten gibi <laughs> kızlar. O beğendiğim güzeldi bak. Şu sehpayı beğendim. Ee, ama sehpa nedir ya Allah aşkına. Bu yeni gelen bir e, ürün. dört yüz doksan dokuz T L. Vallahi kızlar benim aynanın yanına nasıl olur sizce? Şöyle IKEA'da alınacaklar alındı. Hemen H and M'e girdi. <laughs> Mikail de Mustafa'yla eşyaları koymak için aşağıya indi.
Kızlar bakın size bir elbise göstereceğim. Şunu göstermek istiyorum. Şu çok güzelmiş. Şu kol detayı, yaka detayı çok hoş. Acaba şu satılık mı? Bir sorayım, var mı ki acaba? İşte bunu home değil, burası kıyafet yeri ya. Bu da iki yüz dokuz T L. Şöyle de bir pantolon. Bu ne kadarmış fiyatı bunun? Valla geçen ben bir mağaza, mağazada siyah sordum. Bin küsür lira. Yemin ederim buralar hem de ayrı ayrı, e, biliyorsunuz. Daha yeni çektim onu da. Bunlar daha uygun.
Anne ben bunları değiştiriyorum.
Şu da çok güzel. Şimdi Türkan'ın düğünü var. Ee, oğlu evlenecek. Söylemiştim size. Benim siyah elbisenin altına böyle bu tarzda alsam ama işte, işte ayaklar taraklı benim. Rahat edemem herhalde. Bu H and M'in bu ayakkabılarını giyen, giyinen var mı aranızda? Ya ben topuklu ayakkabı var o kadar zor ki benim için. O düğünde bile aldıklarım yani asla vurmaz falan dedi ama mahvoldum kızlar. Benim için bir kabustu. Şöyle alçak topuklu da var adam var mı ama o takı standı herhalde buranın ya. O satılmıyor. Aman aman, bu ne kadarmış? iki yüz dokuz T L. Nasıl Mustafa?
Hangisi?
Şu.
Çok iyi. Buz gibi duruyor.
Buz gibi mi? Aa, şu çok güzel ama. Bak.
Yok yok yani değil ya.
Niye iki yüz? Sen neler aldın bakalım?
Ayakkabı aldım.
Hı.
Ya onun pantolon aldım.
Pantolon aldım baba.
Bu pantolon aldım.
Kızlar Evidea'ya da geldim. Evidea <laughs> diyemedim. Şöyle birazcık bakınacağım. Ne var ne yok. Şu yastık da ne kadarmış? Şimdi Belgin iki tane Good Morning yastık almış. E, buradaki fiyat daha pahalı. O internetten almış. Trendyol'da. Beyaz. Bak Belgin'cim, bunu da göstereyim sana. Bir hızlı bir çekim yapacağım. <laughs> Şu da çok güzel. Ee, Bunun fiyatı da böyle. Böyle tabak mabak bakmayacağım bugün. Şuna hiçbir şey olmaz. Güzel de. Şöyle Pinterest model. Biraz hızlanıyorum. <laughs> Ee, ya şu da çok güzel. iki bin dört yüz doksan dokuz. Tabii burası daha uygun. Zara'da bunların bir tanesi bin küsür lira. Bunlar Mika. Şu da Mika. Ahşapla. Yok. Bu da Mika ya. Evet. Daha diğer tarafı alamadım bir şey. Şurada otuz üç liraya düşmüş. Ha, şu aynaların fiyatını soralım. Bakalım. Şu üç yüz yirmi dokuz T L. O benim gri e, banyo dolabının olduğu yere. Şu çiçek. Evidea'nın sehpaları, orta sehpaları. Burada böyle çok güzel ürünler var. Aynı vazolar zaten İnegöl'deki Z birde vardı. Buradaki fiyatı da beş yüz doksan dokuz, altı yüz T L. Taksitli fiyatı da altı yüz on yedi T L. Şöyle şu desenler de var. Sonra bu tarafta şöyle mantarlar kızlar.
Kaç lira bu? beş yüz liradan seksen liraya düşmüş.
yüz doksan dokuz. Gel bakalım. Burada mumlar filan fişman. Filan fişman filan fişman. Kızlar eve yeni giriş yaptık. Mustafa da böyle alışveriş <laughs> yaptı kendine. Mavi, nereden aldınız?
N T'de.
Oradan şöyle kendine güzel bir kot aldı. Maşallah, subhanallah. Selvi boylum, al yazmalım.
Bir de şöyle bir ayakkabı var.
Ayakkabına da bakalım. Babası, babasını bugün soyup sovana çevirdi. İyi yaptın yavrum.
Nasıl ayakkabı?
Oh paşam benim. Çok şık. Sugar. Giy bakalım nasıl.
Babam beğendi mi?
Aha.
Evimi görmüyoruz kızlar. Buraları hiç görmüyoruz lütfen. Kapatıyoruz. Buraları düzenli bir şekil olarak hayal edelim. Yani halledeceğiz. Vallahi gelmişim Ikea'dan. Şöyle oturduğum yerde kala kaldım. Daha üstümü açmadım. Vallahi beğendim ayakkabılarını. Wow, çok güzelmiş. Oğlum biz sana daha yeni ayakkabı aldık. Bu ne ayakkabı çılgınlığı? Ha?
Koleksiyon yapacağım.
Ayakkabının koleksiyonu mu olur?
Ben seviyorum ayakkabıları.
Ne, bir de bizden şimdi şeyden istiyor. Neydi o?
Yurt dışından.
Neydi?
Melo.
Melon.
Melo melo.
Melo. Onu da diyeceğiz e, amcasına da. Vay, aa, çok güzelmiş. Ağzını gözünü yerim seni. Çok güzel. Gerçekten çok beğendi.
Bunu ben dışarıda giymem.
Ha?
Dışarıda giymeyeceğim ben bunu.
Neden?
İmamlarda giyeceğim. Basket ayakkabısı bu.
Basket ayakkabısı mı?
Bu ses çıkmaz.
Giy. Giy yavrum. Aslında yeni aldık ama o ses çıkartıyor dedi. Çok güzel aşkım.
Ayakkabı çok beğendim ya.
Hmm.
Şimdi...
Biz bayramlığını bugün aldık. <laughs> Bayramın ikinci günü. Ya o kalabalığa, o sıraya girmek istemedik kızlar. Ondan sonra bugün de, dün de olmadı akraba ziyaretleri filan. Bugün de böyle geldik. Sonra başka ne aldık? Benim o kutuyu getirsene. Baban siyah mı aldı?
Ha. Nerede?
Şeyde, yatak odasında yavrum. Kızlar şöyle iki tane bir kutu aldım. Çok uygun bunlar. Bunları ben büyüklerini de aldım. O düzenleyicilerden alacağım canlar. O çekmece içine çok güzel olacak. Huni aldım. <laughs> Kafama geçireceğim bunu. <laughs> Sonunda kafa yiyeceğim yemin ederim ama. Neyse yine gülelim. Hayata güzel bakalım. Sonra kızlar ne aldığımı dur göstereceğim şimdi size. Fakat ben e, video şey Ayşenur'la konuştuk oradayken, Ikea'dayken. Vazo aldım dedi. Hangi vazo deyince bir dakika, süzgeç, düzenleyici, kağıt, poşet, yani yapay çiçek aldım. Dört tane gül aldım, beyaz gül. E, hatta fotoğrafını koyarım veya çektim mi videoda bilmiyorum. Sonra vazo aldım altı yüz kırk dokuz T L'ye. İşte Ayşenur'a WhatsApp'tan resmini falan attım. Çok beğendi. Onu aldım. Ayşenur'a verdim kızlar. Vazo ve çiçeği dört tane çok güzel. Ee, ben antre için hani düşünmüştüm. Şimdi bir daha Ikea'ya gittiğimde yine yakın bir <laughs> zamanda gideceğim. Hem o vazoyu hem o şeyi alacağım. Komodinleri aldım. Ee, süzgeç. Kız ne süzgeç, ben süzgeç.
Düzenleyici, düzenleyici. Ha, süzgeç herhalde şu, evet. E, otuz lira huni. Düzenleyicilerde yirmi lira. kırk T L verdim. E, alışverişim bu. Toplamda da ne kadar ödemişim? E, altı bin beş yüz iki lira ödedim. E, bir komodinler bir kurulsun bakayım, merak ediyorum canlar. Şimdi Mikail saat on ikide geldi. <laughs> Birazcık da kızdım. Neyse bakalım. E, komodini kurmaya başladı. Böyle içinden parçalar çıktı.
Bunlar rayları.
Kuracağız bakalım. Hadi bakalım. Orada her şeyi gösteriyor.
Bak düz tornavida kullan diyor. Gördün mü?
Getir düz tornavida.
Hı.
Camın önünde var. Başka?
Delikler doğrusaldır.
Hı. Getir öbürünü küçüğünü.
Kızlar, matematiksel bir ray hatası. Ee, şöyle çekmeceyi yaptık. Siz de yaparken ne yapsınlar Mikail <laughs> ray sistemini?
İyice baksınlar. <laughs>
<laughs> Hayır dur göstereyim de. Aman mobilya çizilmesin bak.